Türkiye'nin aydınlarını, fikir adamlarını, sanatçılarını, akademisyenlerini, sözü olan herkesi sizinle buluşturmaya devam ediyoruz.
Vefa yokuşundan yukarıya doğru çıkarken eski ahşap konakların, cumbalı konakların kapısında gördüğünüz çatal, kaşık, bıçak ambleminin, o tokmağın üzerindeki o amblemin içeride bilabedel bu evin ahalisi tarafından dışarıya yemek ikramı yapıldığının anlaşılmasıdır. Kültürün somut hali. Şimdi normalde tokmak olur. O tokmağın altında o işaret oranın aslında bir şahidesidir. Orası bir imaret evi. Herkese açık bir imaret evi. Yine aynı oradan yokuştan yukarıya doğru çıktığınızda yolun kenarında gördüğünüz belki bugün çok estetik gelmeyecek kalıp şeklinde, yani küp şeklinde bir taşın oraya boşu boşuna konulmadığı, onun bir hamal taşı olduğu, küfesini taşıyan hamalların yokuşun dik kısmında yorulacağı için oraya konulması amacıyla konulduğu, hatta bunun bazı noktalarda camilerin köşe bentlerinin olduğu kısımlarda bir çıkıntı halinde orada küfelerini dinlendirsin diye var olduğunu biliriz. İşte İstanbul'un kültürünün inceliği budur. Şehzadebaşı Camii bir Yad-ı Cemil, bir yas camiidir. Şehzade Mehmet'in vefatı üzerine Haseki Hürrem Sultan'la, Haseki hizmetçi demek, eşi Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlunun anısını yaptırdığı bir cami olduğu için orada gözyaşlarıyla Cenab-ı Mevla'ya cennetinde tahta ağırlasın diye dua ettikleri için o gözyaşlarını caminin minaresinin dış kısmında göstermiş Mimar Sinan. Şimdi bu inceliğe bakın. dört yüz elli yıldır o gözyaşına bakıp, hatta gözler bile duruyor üstte gözler. Gözler nasıl süzülüyor aşağı. Bir minareye bu gözle bakabilmektir aslında kültür. Oradaki o ayeti okuyabilmektir.
Mahmut Bıyıklı soruyor, Zafer Bilgi cevaplıyor. Kültür Nöbeti her cumartesi yirmi birde Mücerret YouTube kanalında.